Şimdi ne oldu o zaman? Ee, Talut geldi, seçildi. Toplum kaça ayrıldı? Talut'un karşısında iki gruba ayrıldı. Bir peygamber ve peygamberle beraber Allah madem bize gönderdi deyip de e, tabi olanlar. Bir de en başta sözcü olarak peygambere gelen mele tabakasından olan yöneticiliğin kendisine verilmediğini görünce onlardan ayrılanlar. Şimdi güzel. Soru şu. Toplumu genelde kimler yönlendiriyorlar? Mesela biraz önce Firavun'la alakalı Zeruni aktul Musa. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet. Bırakın beni Musa'yı öldüreyim. Kâle limen havlehu elâ testemi'un. Musa konuşurken Firavun etrafındakilere dedi ki duymuyor musunuz bu Musa'nın e, ne söylediğini? Veya başka bir ayet-i kerimede e, Musa, Firavun etrafındakilere diyor ki İnne hâzâ lesâhirun alîm yuridu en yuhricakum min ardikum bisihrihi femâzâ te'murun. Dedi ki bu bir sihirbazdır. Sizi yurtlarınızdan çıkarma femâzâ te'murun. Ne emredersiniz, ne yapmamı istersiniz benden dedi. Şimdi Firavun bunu söyleyecek adam mı? Normalde değil. Niye bunu söylüyor? Çünkü mele tabakası her biri ya bir aşiret ağası, ya bir şirket babası günümüzde olduğu gibi, ya televizyon sahibi. Eskiden sihirbazları, şairleri zenginler yanlarında tutarlardı. Bir kavmi bir yöne yönlendirmek istediklerinde şaire bir kese altın atarlardı. Şair öyle şiirler söylerdi ki halk kendinden geçerdi. Onun yönlendirdiği yöne doğru meylederlerdi. Günümüzde bu nasıl oluyor? Medya ile oluyor. Dikkat ederseniz bütün zengin ailelerin mutlaka ya bir televizyonu var ya da bir gazetesi gazetesi var. Yani Türkiye'de olsun, dünyada olsun siyasette ve ekonomide söz sahibi olanlar için söylüyorum. Niye? Bir iş yapmak istediklerinde halkı onunla onunla yönlendiriyorlar. Bugün şairler yok, sihirbazlar yok ama onların vazifesini daha iyi yapan şeyler var, medya, medya var. Şimdi haliyle bu peygamberin yanında kalan az, azınlık insan, bir de Beni İsrail gibi kalabalık bir topluluk var. Kim bunları yönlendirecek? Mele tabakası yönlendirecek. Sihirbazlarla, işte medyayla, parayla, iş korkusuyla onlar yönlendirecekler bunları. Çok güzel. Şimdi Allah Azze ve Celle öyle bir şey yapacak ki hiç kimse ağzını açamayacak. Yani öyle bir karar verecek ki mele tabakasının kafasında varsa bir plan, varsa bir şeytanlık, varsa bir proje, öyle bir şey olacak ki melekler ellerinde tabutlar Talut'a bir bir tabut getirecekler. Bu manzarayı gördükten sonra daha kimsenin Talut, Talut'un yöneticiliği, Allah tarafından seçilmişliği hakkında söyleyecek bir sözü var mı? Mümkün değil. وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ. Nebileri onlara dedi ki İnne ayete mulkihi, onun e, yöneticiliğinin ayeti, alameti en ye'tiyekumut tabutu, size tabutu getirmesidir. Fihi, onda vardır, sekinetun, sekinet vardır. Min rabbikum, sizin Rabbinizden, ve bakiyetun, ve arta kalanlar vardır. Mimma terake, terk ettiklerinden alu Musa ve alu Harun. Musa ve Harun'un ailesinin terk ettiklerinden arta kalanlar vardır. Peki bu tabut nasıl bir tabuttur? Tahmiluhul melaike. Melekler onu taşır. İnne fî zâlike, muhakkak ki bunda la ayeten lekum. Sizin için ayet vardır. İn kuntum mu'minin, şayet müminler iseniz. Bakın burada çok önemli bir nükte var. Allah tarihi değiştirmek istiyorsa, Allah bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açmak istiyorsa, gerekirse gökten meleklerini indirir, seçtiği komutana hizmet ettirir. Gene bütün insanların gönlünü ona bağlar ve hiç kimse Allah'ın iradesinin karşısında, Allah'ın iradesinin karşısında duramaz. Bütün yeryüzü bir araya toplansa, bütün medya, bütün televizyonlar, bütün gazeteler, bütün kalemler bir araya toplansa, hile üzerine hile, desise üzerine desise yapsalar, Allah bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açmak istemişse, hiç kimse Allah'ın iradesinin karşısında duramaz. Görüyorsunuz değil mi? Talut gibi sıradan bir vatandaş, <clears throat> kendi halinde belki bir esnaf, belki bir annenin babanın çocuğu, Allah Azze ve Celle ne yaptı? Allah Azze ve Celle önce onu seçti. Onu seçmekle kalmadı. Bütün insanların sesini kesmesi için Allah Azze ve Celle asla aklın almayacağı, normal zamanda anlatıldığında insanın tasdik etmeyeceği bir şey yaşattı. Yıllardır, asırlardır kaybolmuş olan bir tabutu Allah meleklerin omuzlarına koydu, getirdi ta, ta, Talut'un önüne, Talut'un önüne bıraktı. Onun için müminlerin Allah'a karşı güveni, Allah'a karşı hüsnü zanları tam olması, tam olması gerekir. Müslümanlar olayları münafıklar gibi kendi acziyetleriyle değerlendirmezler. Allah'ın kudretiyle değerlendirirler. İnsanın beklentisinin ve hüsnü zannının kuvvetli olduğu oranda Allah Azze ve Celle'nin yardımı toplumlara, toplumlara gelir. Biz böyle bir Allah'a inanıyoruz. Yani dilediği zaman herkesin sesini kesebilecek bir Allah'a inanıyoruz.